Necva sadakasının günümüzde uygulanamaması tarihselcilik tezini destekler mi?
Şimdi aslında bu Necva sadakasının hani günümüzde uygulanamaması tarihselcilik tezini destekler mi sorusunda şöyle bir ön kabul var. Neden uygulanamaz? Yani bir kere oradan başlayalım. Necva sadakası dediğimiz husus nedir? İşte e, Nebimizle görüşmek isteyen bir gruba hani varsa sadaka vermeyi öğütlüyor. Bunu ilgili ayetleri kendi konteksi içerisinde değerlendirdiğimiz zaman pekala şunun orada tavsiye edildiğini görmüş oluyoruz. Eğer günümüze bir mesaj olarak. Nebi Resul kimdir? Bir kamuyu temsil eden hem risalet görevi bağlamında hem de nübüvvet bağlamında. Yani bugünkü diliyle aynı zamanda o bir devlet başkanıdır. Ordu komutanıdır. Nebidir, Resul'dür. Bu insanın olur olmaz gerekçelerle çok fazla sıkı meşgul edilmemesi gerekir. Şimdi böyle bir durumda anlaşılıyor ki bu tür şeylerle biraz daha belki de onu tuzağa düşürmek, oyun olmak veya gereksiz meşgul etmek için görüşmek isteyenleri ayıklamak veya kamu otoritesinin hakkını korumak için eğer böyle bir şahısla özel bir konuyu görüşecekseniz önce bir sadaka verin. Şimdi bunun güncel değeri ne? Siz bir kamu otoritesini temsil eden biriyle görüşecekseniz, bu bir devlet adamı olabilir, vali olabilir, işte yönetici olabilir vesaire vesaire. Kamuyu temsil eden birini görüşeceksiniz ve özel bir konu görüşeceksiniz onunla. O zaman kamunun menfaatini gözeterek siz kamu yararına bir şey yapın. Bir sadaka verin, güncel değeri bir vakıfa bağış yapın veya toplum yararına bir ıslahatta bulunun. Ee, bunu bu şekilde telafi edin. Bundan sonra yapın mesajını niye çıkarmayalım? Günümüzde neden uygulanmasın bu? Bir, bu şekilde uygulanabilir ve pekala bu uygulanabilir. İkincisi, bu ayet e, indiği dönemde de, ya o kontekste de mutlaka bunu yapın demiyor zaten. Bunu yaparsanız sizin için daha nezih, daha temiz bir şey yapmış olursunuz diyor. O zaman esas bağlam budur. O zaman gerçekten Kur'an'ın ilkelerine uymak isteyen bir mümin için müthiş bir ufuk var burada. Biz mümin olarak diyebiliriz ki biz eğer bir kamu otoritesini temsil eden biriyle görüşeceksek, hele de görüşmemiz biraz özel, bizi ilgilendiren bir şeyse kul hakkına girmemek bağlamında böyle bir şeyi yapıp böyle görüşmeyi yapabiliriz. Bu bizim için çok güzel bir alternatif sunuyor. Öyle değil mi? Dolayısıyla pekala uygulanabilir bu.
Ee, peki o dönemde uygulandı mı, uygulanmadı mı tarihselcilik bağlamında? Şimdi soruyu da sordunuz ya. Şimdi tarihselciler derler ki, Kur'an on dört asır önceki Arap toplumuna o günkü sorunları halletmek üzere inmiş bir kitaptır. Çoğu hükümleri günümüzde uygulanmaz. Ve bu tezlerini desteklemek için de bu ayeti delil gösterirler ve derler ki, işte Hazreti Ali'ye isnat edilen bir sözle, ben öyle bir ayet biliyorum ki ben ne benden önce kimse onu uyguladı ne de benden sonra kimse uyguladı. Yani bu ayet hiç uygulanmadı derler. Ayetin iki ayet arasındaki bağlantıyı yanlış değerlendirerek hiç uygulanmadığını söylerler. E iyi, o zaman büyük bir çelişki var demektir. Siz diyorsunuz ki Kur'an on dört yıl asır önce uygulanabilirdi ama bugün uygulanamaz. Ama sen diyorsun ki bu yorumla on dört asır önce de uygulanmadı. Yani o zaman indiği anda bile uygulanmayan bir Kur'an'ı Kur'an'ın tarihsel olduğuna dair destek olarak kullanamazsın ki. Ee, indiği dönemde de uygulanmadıysa bu başka bir problemdir. O zaman şunu demen lazım. Eğer öyle ise tabii sizin dediğiniz gibi anlamında onlara hitaben söylüyorum. Kur'an öyle bir kitaptır ki indiği dönemde bile uygulanamayan ayetler içerir demeniz lazım. Doğru mu? Bu tarihselcilik değil, bu başka bir şey. İddia edebiliyorsanız bunu iddia edin ama bunu iddia etmiyorlar. Başka bir şey söylemeye çalışıyorlar ama çelişkiye düşüyorlar. Dolayısıyla o ayet günümüzde de pekala uygulanabilir.
Merak ettiğiniz dini soruları yorumlar bölümüne yazın, uzmanlarına soralım.